Değerli misafirlerimiz, eski Alevi Bektaşi Federasyon Başkanı Sayın Ali Balkız aramızda, hoş geldiniz diyoruz ve konuşmasını yapmak üzere kendisini kürsüye davet ediyoruz.
Sevgili canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gadir Hum bayramınız, bayramımız kutlu olsun, mutlu olsun. Bazı günler vardır ki, bazı olaylar, olgular vardır ki, aradan yüzyıllar da geçse, bin yıllar da geçse unutulmaz, unutulmamalıdır. Gadir Hum günü de o günlerden biridir. Sevgili canlar, 1971'den beri sizlerle birlikteyim. Aranızda Antakya Ticaret Lisesi'nden öğrencilerimin babası olduğunu, annesi olduğunu düşündüğüm gençlerimiz de var. Bunu anımsayarak bir kez daha o yıllardan bu yıllara merhaba. Suriye'de emperyalistlerin yaktığı bu ateş bütün o şehirleri, meydanları, evleri, ocakları, camileri yakmaya başladığından bu yana Ankara'dan baktığımızda sizler için, siz Hataylılar için, Kilisliler, Antepliler, Urfalılar, Mardinliler için, özellikle de siz Hataylılar için kaygı duyuyor, endişeleniyor. Bir sonraki günü merakla bekliyoruz. Bunun nedeni şu. Çünkü o savaşı değerli Ali Yaral kardeşim de anlattı. Sevgili Muharrem İnce de anlattı. Onları yinelememe gerek yok ama o savaşı yakanların, o savaşı çıkartanların nerede duracağı, o ateşin hangi bozkırları yakarak, hangi ormanları yakarak nereye kadar ulaşacağı belli değil, halen de belli değil ve belli değil. Çünkü bir savaş ekonomik nedenlerle çıkabilir, sınır sorunları nedeniyle çıkarabilir, bin bir türlü sebeple çıkabilir. Ama bir savaş dini nedenlerle çıkıyor, çıkartılıyor ise bir dinin bütün mensuplarını düşman, karşı tarafı dost kabul eden bir mantık, orta çağın mantığıdır, ilk çağın mantığıdır, modern dünyamızın mantığı ve argümanı değildir. Ama diyor ki Başbakan, bundan 3 ay önceki bir televizyon konuşmasından hatırlarsınız. Esed'i konuşurken, Sayın Kılıçdaroğlu'nun hangi evde doğduğu gerçeğinden hareketle, o evden getirdiği sıfatları argüman olarak kullanarak, Aleviler zaten CHP'ye oy veriyorlar. Bu şu demektir. Ey Aleviler, siz CHP'ye oy veriyorsunuz, vermeye devam edin. Ama nüfusun %70 çoğunluğunu oluşturan ey Sünniler, siz de bana oy verin. Bakın, Cumhuriyet tarihini hepiniz bilirsiniz. Ne Mustafa Kemal zamanında, ne İsmet İnönü zamanında, ne Adnan Menderes zamanında, ne Turgut Özal zamanında, ne Ecevit zamanında, hatta ve hatta ne Mesut Yılmaz ne Tansu Çiller zamanında bunca seçimler geldiler geçtiler. Hiçbirinde dini nedenlerle bana oy verin ya da vermeyin diye bu halk ikiye bölünmedi şimdiye kadar. Bu halkı bölmek istiyorlar. Asi Nehri bu şehri ikiye bölen bir su hattı değildir. Asi Nehri her iki yakasına da bereket getiren, her iki yakasına da hayat veren ve sulayan bir ulu su yoludur. O ulu su yolunda bu topraklarda yaşayan herkes vardır ve Asi Nehri'nin var olduğu müddetten bu yana da yok oluncaya kadar da var olmaya devam edecektir. Sevgili canlar, sizin için endişeleniyoruz dedim. Yarın ne olacak merak ediyoruz dedim. Yarını merak etmemenin, ne olacak acaba diye soru sormamanın ancak bir şekliyle mümkün olabileceğine inanıyorum. Düne kadar, bundan 15, 20, 35, 40 yıl öncesine kadar Aleviliğimizi gizliyorduk, saklanıyorduk. Ayıpmış gibi, utançmış gibi bir sıfat ile duygulanıyor, kendimizi saklıyor ve gizliyorduk. Ama korkunun ecele faydası yoktu. Bundan bir şekliyle kurtulabilirdik. Bütün dünyanın inancı olabilecek, bütün dünya halklarının inancı olduğu takdirde Ülkelerin sınırları olmayacak, devletleri olmayacak eğer Alevilik bütün dünyanın inancı olur ise gibi bir inanca sahip bizler neden saklanıyorduk? Ya da o saklı gizli yıllardan nasıl kurtulabilirdik? Elbette ve elbette içimizdeki aşk ile bir, insanlık duygusuyla iki ve bunu sağlayacak olan bir tek araç vardır, bir tek araç, o da örgütlenmek. Örgütlenmediğimiz müddetçe, orada burada paramparça kaldığımız müddetçe bizi yok ederler, buna inanın. Aleviler artık örgütlendikleri için, bakın burası ülkemizin en güney ucu, en batı ucu da Trakya, Bulgaristan sınırında ki Topçu Baba. Oraya kadar bütün Aleviler örgütlendikleri için bu kadar güçlü, bu kadar inançlı, bu kadar el eleler. Şunu unutmayınız. Çağımızda, hani çağların tanımı yapıldı burada. Bir neden de şudur diyelim, bir devrimde şudur. Halkların örgütlendiği bir dönem ve bir çağ. Biz eğer örgütlenirsek hiçbir tank, top, tüfek bizi yenemez ve yok edemez. Nerede örgütleneceğiz? Biri bu salon. Bu salon bir örgütlü yapının ürünüdür. Başka ne var? Başka derneklerimiz var. Sendikalarımız var. Şubelerimiz var. Köy derneklerimiz, mahalle derneklerimiz, kooperatiflerimiz var. Odalarımız var. Siyasi partilerimiz var. Ama yeter ki örgütlü olalım. Bundan başka hiçbir yolumuzun olmadığını bilmenizi rica ederim. Bu bayram, bu Gadir Hum Bayramı vesilesiyle hemen hemen evimizden başlayarak, evimizin içinden başlayarak komşu evlere, komşu ülkelere, bütün dünyaya, bütün alemlere barış diliyorum, dostluk diliyorum, esenlikler diliyorum, sağlıklar diliyorum. Ve elbette Gadir Hum Bayramı'nın ve Aşure Günü'nün resmi tatil günü olmasını biz Alevi Bektaşi Federasyonu olarak 2009 Sığıye mitingimizden başlayarak dillendirdik, dillendirmeye devam edeceğiz. Bunun parlamento ayağını da arkadaşlarımız elbette gereğini yerine getirecekler.
Ve bu bayramdan bir şey daha diliyorum. Hükümeti sağduyulu olmaya, bizler burada bayram yaparken, bayram yapmayı kendisine haram saymış olan, <clears throat> cezaevlerinde açlık grevlerinde olan yüzlerce insanımız var. O insanlar da bizim insanlarımız. Hükümetten, devletten o açlık grevlerinde yatan insanların neden açlık grevine yattıklarını anlayarak, bilerek, onları anlayarak ve bilerek o koşulları ortadan kaldırarak onlara da sağlık ve esenlik getirmesini Kadirhum'dan niyaz ediyor, saygılar sunuyorum.